Hepinize merhaba arkadaşlar. Tonguç Akademi altıncı sınıf YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Zehra. Bugün sizlerle beraber yine bir dersçalışmagünlüğü videosu çekiyorum. Umarım hoşunuza gider. Ders çalışmaya başlamadan önce biraz sınavlar hakkında konuşalım. Ben bugün son sınavım oldu ve gayet verimli geçti. Ben, ve ben her sınavlarıma Tonguç Akademi ile çalışıyorum ve gerçekten tüm sınav notlarım da yüksek, size de öneririm. Ve bu arada sınav notlarınız kaç, onları yorumlara yazabilirsiniz. O zaman hemen şimdi ders çalışmaya başlayabiliriz. Ben bugün bu iki kitabı kullanacağım. İlki Soru Bankası, diğeri de Dinamo Türkçe. Ben önce planımı yapmakla başlıyorum. Evet arkadaşlar, planım bu şekilde oldu. İlk olarak ben fen konu anlatımıyla başlıyorum. Ve bu arada konu anlatımını izlerken ve dinlerken bir yandan da özet çıkartacağım. Evet arkadaşlar, ben özetimi çıkardım. Şimdi bu konuyla ilgili testler çözeceğim. Evet arkadaşlar, ben şimdi fen çalışmamı bitirdim ve küçük bir mola vermek istedim. Sizi kedimle tanıştırmak istedim. Adı Behlül. Behlül birazcık meraklı bir kedi. Sizin de evcil hayvanınız var mı? Onları yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar, Behlül çok hareketli bir kedi olduğu için yanımda durmak istemedi ve ben de onu zorlamadım ve bıraktım. Hazır sohbet açılmışken size birkaç tane daha soru sormak istiyorum. İlgilendiğiniz spor dalları var mı? Varsa neler? Onları yorumlara yazabilirsiniz. Eğer benimkileri sorarsanız ben voleybol kursuna gidiyorum ve yakında maçlarımız başlayacak. Evet arkadaşlar, lafı daha da fazla uzatmadan hemen derse devam edelim. Ben şimdi Türkçe konu anlatımıyla başlıyorum ve az önceki gibi dinlerken özetle çıkartacağım.
Evet arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.